Arkadaşlar merhaba, harika bir oran orantı sorusuyla karşınızdayız. Hemen başlayalım. İki ustanın yaptığı işi yedi çırak aynı sürede yapabilmektedir. Buna göre bir ustanın on dört günde yaptığı işi bir çırak kaç günde yapar? Usta ile çırak arasındaki çalışma hız oranını bulalım arkadaşlar. İki tane ustanın yaptığı işi yedi tane çırak anca yapıyormuş. Öyleyse ustaların çalışma hızı yedi V ise çırakların çalışma hızı nedir arkadaşlar? iki V'dir. Peki bir usta yani yedi V hızıyla on dört günde yapılan bir işi iki V hızıyla kaç günde yapar diye bize soruyor. Bakın çalışma hızı azaldı, gün artar, öyleyse ters orantı vardır. Karşılıklı çarparsam yedi çarpı on dört eşittir iki çarpı soru işareti. Soru işareti eşittir kırk dokuz günde yapar. Arkadaşlar merhaba, harika bir oran orantı sorusuyla karşınızdayız. Hemen başlayalım. İki ustanın yaptığı işi yedi çırak aynı sürede yapabilmektedir. Buna göre bir ustanın on dört günde yaptığı